Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Evet, yeni bir açılımla bugün de karşınızdayım. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, yani sizin düşündüğünüz, niyet ettiğiniz kişi. Bakalım tam şu anki enerjilerle size karşı hangi duygularda, hangi düşüncelerde, neler düşünüyor, neler hissediyor, size söylemek istediği neler var aslında kalbiyle, düşünceleriyle buna bakacağız. Güncel şu anki enerjiyle bakıyoruz ama biliyorsunuz ki videolarımız zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman video karşınıza çıkar, ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiyle niyet alarak dinleyebilirsiniz. Evet, hadi bakalım, ben şimdi sizler adına niyetimi alıyorum. Sizler de aklınızdaki insan için niyetinizi alın. Şöyle ona odaklanın. Yani tamamen ona odaklanmanız, onu hayal etmeniz enerjide daha çok verimlilik sağlar biliyorsunuz ki. Evet, beni dinleyen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Benimle enerjiye dahil olan, bu enerjiyi alan arkadaşımın aklındaki kişi şu anda ona karşı güncel olarak enerji nedir? Hangi enerjidesin? Bakalım bununla ilgili bilmemiz gereken nedir? Topluluk, kıskançlık, altın tutan erkek, sevgi meleği ve kırık kalp. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki insanın şu an size karşı enerjisine baktığımızda muhtemelen direkt şu enerjiler bana şunu hissettirdi. Size karşı inanılmaz bir kıskançlık enerjisi içerisine girmiş. Burada kolektif olarak aslında enerji ne biliyor musunuz? Şimdi diyor ki ben seni çok kıskanıyorum. Senin sosyalleşmen, senin bu kadar kendine özgüvenin. Özellikle bakın şimdi burada sadece hani konu şöyle değil. Yani ayrı olan ya da ilişkisi bitenler, tamamen kopmuşlar olarak görmeyin. Hani ilişkinizde bir takım belirsizlikler vardır, inişli çıkışlı bir ilişkidir veya devam ediyorsunuzdur ama hani bir türlü böyle düzlüğe çıkabileceğiniz bir ilişki türü değildir. Yani kendi hikaye ve durumunuza göre alın, olur mu? Şimdi şöyle söyleyeyim ama direkt şuradaki enerji inanın şunu anlatıyor. Siz muhtemelen bu insanla yaşamış olduğunuz ilişkide biraz daha böyle kendinize önem vermeye başlamışsınız. Yani onun dışında onunla olan, hani önceden mesela sürekli işte ona odaklandığınız, sürekli onunla olmak istediğiniz, hatta böyle bu yüzden yaşamış olduğunuz gerginlik, kavga, soğukluk ne varsa Bununla ilgili muhtemelen siz artık böyle bazı kararlar almış ve sanki daha çok kendinize yoğunlaşmışsınız. Böyle daha aktif, daha böyle sosyalleştiğiniz, kendime artık daha değer veriyorum, önemsiyorum edasında böyle bir durum var. Diyor ki senin sosyalleşmen böyle benden ayrı, bensiz seni mutlu görmek gerçekten bende çok büyük bir kıskançlık duygusu oluşturdu. Şöyle mesela sosyal medyada paylaşımlarınız böyle işte hani örneğin fotoğraflarınızı paylaşıyorsunuzdur, gittiğiniz yerleri paylaşıyorsunuzdur. Hep böyle hani bir mutluluk pozu da diyebiliriz buna. Sırf ona inat yaptığınız bir şey de olabilir. Ama her ne olursa olsun yani gerçekten kendinize de önem verdiğiniz bir durum olabilir ama bu insan diyor ki ben seni çok kıskanıyorum. Senin keyfinin yerinde olduğunu gördükçe. Niye? Çünkü önceden sürekli onun için ağlayan, acı çeken, sadece ona odaklanan biri vardı. Şimdi siz kendinize daha çok önem verdikçe, bu insan da hani onun üzerinden enerji çektikçe bir kıskançlık duygusu içerisine girmiş. Bence bu çok güzel. Yani onun için iyi değil ama sizin için iyi bir şey. Çünkü sizin hani biraz da şöyle söyleyeyim, sizinle de eskiden mesela yaşadığınız mutlu anları, keyifli anları, paylaşımları, bunu çok özlediğini ama şu an sen bunu bensiz yapıyorsun ve bu bende inanılmaz derecede bir hırs, bir kıskançlık duygusu oluşturuyor ve sana karşı her anlamda da ne yapıyorum? Bencillik yapıyorum. Yani kendimi senden üstün görmeye ya da göstermeye çalışıyorum. Sen mutlu oldukça ben daha da çok hırslanıyorum duygusu içerisine girmiş. Çünkü bakın çok net geldi aslında enerji. Sevgi meleği ve kırık kalp. Bu insan neyden korkuyor biliyor musunuz? Ona verdiğiniz o kalbi, bakın o sevgiyi hani artık onu kalbinizden söküp atabileceğinizi. Çünkü inanın buradaki enerjide en net ne biliyor musunuz? Bakın önceden, yani önce dediğim düne kadar, dün de bir geçmiştir. Yani şu ana kadar aslında sürekli hani sevginizi vermeniz, sürekli kendinizden ödün verdiğiniz, fedakarlık yaptığınız her şeyi artık böyle bir anda geri çekmeniz, onun üzerinden bunu çekmeniz onun fazlasıyla kalbini kırdığını, incittiğini, şu an kendi kalbimi böyle yaralanmış hissediyorum. Çünkü kafasındaki korku ve bu kıskançlık duygusu onda sanki hani o sevgiyi artık söküp atacağınızı, belki de artık onu umursamayacağınızı düşündüğü bir enerji içerisine girmiş. Ama buna karşılık da ne yapıyor? O da böyle sanki bir zıtlaşma duygusu içerisine girmiş. Gerçekten çok güzel geldi enerji. Onun açısından kötü ama sizin açınızdan iyi diyebilirim. Çünkü bir kıskançlık var. Böyle devam edin. <laughs> Yani bunu yapan arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten hani önceden sürekli böyle hep böyle kendinizden bir şeyler verip kendi hayatınızı tamamen geri çekip ona odaklandıysanız ve şu anda artık evet ben onun üzerinden elimi eteğimi çektim, tamamen kendime odaklandım diyorsanız bence devam edin. Çünkü bu enerjiyi kesmeniz onda farklı <clears throat> duygular oluşturmuş. Peki bakalım şu anda size karşı Hangi duygularda, düşüncelerde? Ne geçiyor aklından? Bakalım neler söyleyecek şu anki enerjisiyle. Evet, 7 kart alacağım. Oh, 2 tane attı peki. Tam da merkeze. Evet, bunlardan da alalım. Şöyle yapmak istiyorum. Ay, buraya da 2 tane geldi. Ya kartlar birbirine takıldı ya da gelmesi gerekiyor bazen, biliyorsunuz ki mutlaka ki bir mesaj vardır. <clears throat> Bir de bunlardan alalım bakalım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki insan şu anda size karşı bakın birazcık böyle kendi iç dünyasında üzüntü duyduğu, bir belirsizlik yaşadığı durum içerisinde. Bu kişi sizinle ilgili çok büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Bence az önceki enerjiyle alakalı bir durum olabilir. Çünkü bakın diyor ki denizde çok balık var. Yani resmen sizin o insanın üzerinden kendinizi çekmeniz, enerjinizi çekmeniz açıkçası bu kişinin benim etrafımda da çok kişi var, benim için de çok seçenek var. Evet, belki bazen sana karşı bir intikam almak, yani çivi çiviyi söker misali. Bu duygulara giriyorum çünkü sen resmen benimle inatlaşıyorsun.
Ve bir hayal kırıklığına uğruyorum. Bu durum beni gerçekten çok olumsuzluğa ve bir belirsizliğe düşürüyor. Ama burada sanki bakın bir kopma durumu, bir gidiş durumu, bir veda etme durumu da yaşanıyor gibi açıkçası. Çünkü kendini ne kadar burada hani iç dünyasında sessiz kalıp sakinliğini korusa da hissettiği o duyguları hani bunu tepki olarak göstermese de burada seni çok fazlasıyla düşünüyorum. Ama ne olursa olsun burada belki de hani o inatlaşma duygusu veya aranızda yaşanılan duygular onun sizden bir noktada kopmasını veya uzaklaşmasını sağladığını düşünüyor. Yani yeni umut, emellere yakınlık. Biraz böyle bir hani şey var. Mesela siz bu kişiden kendinizi geri çekmişsiniz. Evet, o da çok fazla size çok yoğunlaştığını söylüyor ama arkadaşlar kişi diyor ki benim elimi kolumu bağlıyorsun ve ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Kendimi kapana kısılmış hissetmekteyim. Çünkü sana nasıl davranacağımı, nasıl yaklaşım sağlayacağımı bilmiyorum. Evet, hayale aşık. Burada hayal ediyorum. Kendi kalbimin sesini dinliyorum. Kalbimin sesini dinlediğimde bir sorun yok ama senin davranışların, şu an ilişkimizde yaşadığımız belirsizlikler beni tamamen böyle bir kafese kapatıyor ve ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Seni hayal ediyorum, seni düşünüyorum ama hani burada bir çaresizlik duygusu içerisine de girdiğini söylüyor. Şimdi kılıç yedilisi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Cidden bu kişi diyor ki kalbimin anahtarı tamamen sana ait. Kalbimde sen varsın, dileğimde sen varsın. Ama burada sana karşı kendimi maskeliyorum. Yalanlar, bahaneler, bir kaçış var. Yani tamamen duygularından kaçtığı, duygularını yansıtmamak için ben açıkçası şunu hissediyorum. İnanın ki burada karşılıklı bir istek var birbirinize karşı ama şimdi siz onun üzerinden hani enerjinizi kestikçe veya hani ona bir mesafe koyup artık duruşumu bozmayacağım dedikçe belki de bu kişi tabii ki başka nedenler de olabilir kolektif olarak aranızda yaşadığınız konularla ilgili ama resmen bu kişi sizinle bir inatlaşma duygusu içerisine girmiş. Yani senin tavrına karşılık ben de sana aynı tavrı sergiliyorum. Burada tamamen kendimi maskeliyorum. İç dünyamda yaşadığım üzüntüyü, mutsuzluğu sana yansıtmıyorum. Yani bir maskeleme durumu içerisine girdiğini söylüyor. Şimdi merkeze baktığımızda merkeze evet iki kart gelmişti. Bakın diyor ki ne olursa olsun seninle aydınlandığımı, mutluluğu seninle yaşadığımı hissediyorum. Ben aramızda hala bir etkileşim olduğunun farkındayım. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi bu kişinin bir takım takıntıları var. Saplantı haline gelen davranış ve düşünceleri var. Şimdi burada gecelik sevgili geçici diyor. Yani ya bazılarınızda gerçekten böyle hani biraz cinsellik anlamında yani karşı taraftaki kişi de Bu takıntılar, bu tutkular onda bir saplantı haline gelmiş. Biraz da düşünceler ve biraz da dediğim gibi intikam duygusu fazla yoğun. Yani burada seninle ilgili kalben bu duyguları hissetsem de sanki böyle hani sizinle gerçekten bu duyguyu yaşamak istiyor. Yani daha çok o fantazi duyguları taşıdığı bir durum içerisinde. Çünkü sevgi ve duygusallığı daha çok geri planda tutmaya çalıştı ve onun kendi hani sabit fikirlilik vardır ya, kendi kafasında oluşturduğu şeyler biraz ilişkinizde de ister istemez böyle davranışlara ve olumsuz duygulara yansıyor. Yani seni çok arzuluyorum, seni çok istiyorum ve bununla ilgili de iç dünyamda bir umut yaşıyorum, taşıyorum. Yeniden bir şeyleri oluşturma isteği içerisindeyim ama biraz sizinle dediğim gibi hani duygularından ziyade daha çok böyle bir tutku, o şehvet, o istek var. Çok böyle arzulama isteği içerisinde de görünüyor. Ama bu duyguları yine işte bir şekilde nasıl diyeyim hep böyle baskıladığı ve daha çok geride tuttuğu bir durum içerisinde. Şöyle sonuç kartlarına doğru gittiğimizde arkadaşlar açıkçası sonuç kartları çok iyi geldi. Çünkü bu insanın size olan hayranlığı, tutkusu, arzu ve isteği ilişkinizde artık böyle ilerleme isteğinin olduğunu. Yani diyor ki artık böyle seninle ben inatlaşmak istemiyorum. Yani senin de bana bu tavrı sergilemeni istemiyorum. Çünkü ben gerçekten kafam o kadar karışıyor ki hani ne yapmam gerektiği konusunda. Şimdi siz belki hani bu insanda artık böyle bir kendine gelsin diye, bir şeylerin farkına varsın diye gerçekten ilişkinizle ilgili yeni kararlar almış olabilirsiniz ama şimdi diyor ki sen de ben de şunu ikimiz de çok iyi biliyoruz ki ikimiz de başkasıyla yapamayız. Çünkü bizim aramızda inanılmaz derecede mükemmel bir uyum var diyor. Evet, şöyle kamera. Mükemmel bir uyum var ve biz bunu ikimiz yaşıyoruz ve ben bu ilişkiyi taçlandırmak istiyorum. Sana hayranlığım, sana olan tutkum o kadar yoğun ki ve bunu gerçekten yaşayalım istediğim bir durum içerisindeyim. Yani bir teklifle gelmek, ilişkiyi belki taçlandırmak, belki o mükemmel uyumu, bakın kalplerinizin de ruhunuzun da aslında karşılıklı bir uyum içerisinde olduğunu düşünüyor ve şöyle söyleyeyim, şimdi Tılsım Kralı Ketum olsa da aslında çok sağlam düşünen, sağlam kararlar alma duygusu içerisinde olduğunu da söylemekte. Bakın Güneşin Kızı, enerji, yeniden güçlenme.
Yani burada seninle yepyeni, mesela buradaki gibi güneş kartı gibi böyle çok kafamda bir şeyleri kuruyorum, düşünüyorum. Evet, beni baştan çıkarıyorsun. Yani biraz dediğim gibi cinsellik çok ön planda. Çünkü bir özlem var. Bunu sizinle yaşamak istiyor. Ama hani bu sadece cinsel anlamda arzulamak değil. Tabii ki duygularıyla, tutkularıyla. Mesela bakın şöyle söyleyeyim. Zaten burada ne dedi? Denizde çok balık var. Yani çok seçenek var. Hani istesem ben bunu yaparım. Ha belki yapanlar vardır yani kolektif nihayetinde. Belki istisnai durumlar olabilir ama bu kadar etrafında seçenek, fırsat olmasına rağmen ben seni istiyorsam demek ki senin benim için bir ayrıcalığın var. Senin benim için bir özelliğin var. Yani ben eğer kendimi bir yerde koruyabiliyorsam, bunu koruyanlar için söylüyorum. Çünkü öyle olsa başka kadınlara gitmez diyeceksiniz bazılarınız, biliyorum ama bunu gerçekten yapanlar da olabilir. Yani hani böyle işte gecelik bir aşk diyemeyeceğim ama gecelik ilişkiler, öyle bir flörtözlük, takılma. Yani bu durum olabilir kimi bir kısmınızda ama inanın ki burada bu insanın özellikle düşündüğü ne kadar böyle yapma niyeti içerisine girse de hani işte ben de birileriyle takılayım, birilerini bulayım, kendi hayatımı oluşturayım. Yani size burada böyle bir ithamda bulunmuyor zaten biriyle ben de deyince yanlış anlaşılmasın. Bazen ifadelerim yanlış anlaşılıyor. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Hani buradaki tavır, tamam mı? Mesela bir konudan dolayı aranızda yaşadığınız belirsizlik, gerginlik aslında onun kafasını karıştırıyor. Tabii ki kendinde de yanlışlar olduğunun farkında. Siz de onun tavrına karşılık, onun davranışına karşılık böyle tutumunuzu net aldığınızda ya da kendinizi geri çektiğinizde ne oluyor? Onda bir inatlaşma, bir hırs duygusu oluyor. Zaten çok inatlaşan bir yapıya sahip. Yani ne yapıyorsanız sanki aynı şekilde davranıyor. Hani siz yaptığınızda bunu ters bir şekilde farklı yönde geliştirmiyor açıkçası. Yani burada diyor ki ne olursa olsun ben seninle yaşayacağım tüm duyguları. Hani tensel olarak da ruhen de sadece seninle yaşamak istiyorum. Çünkü seninle uyumlanıyorum. Çünkü sana karşı verdiğim bir değer var, bir sevgi var. Evet, bazen belki bu duyguyu, sevgimi tam olarak yansıtamıyor olabilirim. Bazen çok acımasız davranıyor olabilirim. Ama gerçekten iç dünyamda sana karşı hissettiğim şeyler çok güçlü. Yani hissettiğim duygular çok güçlü. Hani bunu gösterme konusunda sıkıntı yaşanıyor. Zaten dediğim gibi şimdi hani bir kaçış var. Biraz böyle kendini bu konuda baskılamaya çalışıyor. Hani böyle belki dışarıya karşı mutlu, hayatına bakan ve bir takım bahanelerin arkasına sığınıp Size karşı da belki bu direnç duygusunu gösteriyor olabilir ama diyor ki ben sana karşı bunu yaparken de hep seni merak ediyorum. Hep gözüm arkada, ben seni gözetliyorum zaten. Hep gözlemliyorum. Yani <clears throat> bir kopma durumu yaşasanız da veya aranıza işte o soğukluk girse de sürekli gözüm üzerinde diyor. Yani böyle bir durum var arkadaşlar. Yani enerjiler çok zorlayan bir durum içerisinde. Ben açıkçası burada şunu hissettirdi bütün kartlar. Tamamen bir güç savaşı var aranızda. Yani iki taraf da birbirini o kadar çok istiyor ki hani ruhen bir istek vardır, arzu vardır. Mesela evet etrafımda çok seçenek var ama hani birileriyle olmak istesem de olamıyorum. Gözüm kimseyi görmüyor, ruhum bedenim başkasını istemiyor. Ama burada dediğim gibi bir güç savaşı oluşmuş aranızda. Yani bu konularla alakalı tabii ki olabilir. Yani farklı konular, işte üçüncü bir kişi olayı veya başka bir konu, hatta aranızdaki inatlaşma duygusuyla da oluşan sıkıntılar olabilir. Ama gerçek olan bir şey var ki burada birbirini isteyen ve birbiriyle olmak isteyen kişiler var açıkçası. <clears throat> Peki şunu soralım. Yani bunun üstüne şöyle soracağız. Ne yapacak diyelim. Evet, ne yapacak? En azından enerjiyi takip edelim. Aklınızdaki insan şu an bu olanlarla ilgili, yani burada çıkan enerjiyle alakalı. Peki ne yapmayı düşünüyor bakalım? Sizinle ilgili ve bu ilişkiyle ilgili ne gibi planlar var aklında? Ne yapmayı düşünüyor? Aziz, Joker, Kılıç Kralı, Değnek Kraliçesi ve Kupa Üçlüsü. Yine şunlardan alacağım. Bakalım sizinle ve bu ilişkiyle ilgili ne yapmayı düşünüyor? Karınca, uğraş, çaba. Bakın yine çıktı. Güne bakan hayranlık, tutkulu aşk. Gece gündüz, ayaz, durgunluk, pasiflik.
Ve kelebek. Evet, çok güzel geldi arkadaşlar kartlar. Bakın bu insan artık böyle belki hani eskiden daha uçarı, daha böyle havai tavırları, davranışları vardı muhtemelen. Çünkü burada daha böyle olgun, kendi hani bilinciyle, kendi isteğiyle ciddi ciddi size ciddi adımlar atacağı. Şimdi adım diyorum ama hani eğer bir adım bekliyorsanız, ne bileyim görüşmeyi bekliyorsanız, iletişim bekliyorsanız ona göre alın. Yani burada ilişkinizle ilgili ciddi kararlar almak istediğini ve daha böyle hani olaylara belki tamam bazen hani çok sert otorite kuran ve kendi hayatında mesela gelenekselciliği çok fazladır. Kimileri için aranızda şöyle söyleyeyim, yaş farkı, kültürel farklılıklar da olabilir. Bu onun için mesela hani yaşadığınız sorunla alakalı söylüyorum. Biraz böyle sıkıntı oluşturduysa da bunu aslında sorun yapmıyor. Sadece belki geleneklerine çok bağlı olan ve bir düzen, hayatında bir şeyleri kurmaya artık kendini adamak isteyen bir enerji içerisinde sana ciddi adımlar atmak, ciddi hamleler yapmak istiyorum ve bunun için de diyor bakın uğraşacağım. Yani bir gayret göstereceğim. Elimden gelen neyse yapacağım. Çünkü ben seninle yeniden her şeyi sıfırdan başlamak istiyorum. Olanı, olmayanı, yani geçmişte ne varsa bunları unutmak ve yeniden seninle bu tutkulu aşkı, sevgiyi bütünleşmek, sıfırdan bir sayfa açmak. Çok fazla böyle sıkıntılara, olumsuzluklara takılmak istemiyorum. Bakın şimdi Kılıç Kralı da gece gündüz eşitlenme ve iyiyi kötüyü ayırma diyor ki evet ben mantığımda da duygularımda da dengeyi daha iyi kurabilmeye çalışıyorum şu anda. Yani hani bu zamana kadar bir sessizlik varsa ya da bir belirsizlik varsa aslında az önceki Tılsım Kralı gibi kendi iç dünyasında düşündüğünü ve sağlam kararlar alarak hani aramızda var olan veya bize engel olan ne varsa sorun olarak da bunları daha iyi ayırma noktasındayım. Yani bir eşitlenme, bir dengelenme durumu içerisine girdim. Değnek Kraliçesi, ayaz, durgunluk ve pasiflik. Bakın diyor ki düşündüğüm, durduğum, durağanlık durumu içerisine girdiğim her ne varsa, pasif kaldığım, hatta sana karşı kendimi pasifize ettiğim ne varsa bundan çıkacağım ve bir hareketlilik. Ya şu sonuç kartları cidden çok güzel geliyor biliyorsunuz ki. Ne diyor? Kelebek, yenilenme, özgürleşme ve kupa üçlüsü arkadaşlar. Yani bu insan sizinle gerçekten yepyeni bir başlangıç. Bakın kelebek nedir? Yeni bir başlangıçtır. Yeniden oluşmak. Yani özgür bir şekilde kendi hür iradesiyle de sizinle bir kutlama yapacaksınız. Yani bu bir buluşma olabilir, görüşme olabilir veya ilişkinizi taçlandıracağınız bir kutlama olabilir. Hatta kimileri için ilişkinize ciddi kararlar almak, mesela işte evliliğe giden söz, nişan, bu tarz kararlarla yani nihayetinde bir görüşme, buluşma durumu olacak ve yeniden bir araya geleceğinizi söylüyor. Yepyeni bir başlangıç yapacağız seninle. Çünkü ben de bunu istiyorum. Çünkü ben de bu duygulardayım diyor. Yani seninle bunu yaşama duygum çok yoğun.
Evet, çok güzel geldi sonuç kartları. Evet, güzellikleri alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Son olarak da konuşma kartlarımdan almak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi şu anda, tam şu an size ne söylemek isterdi? Yine 3 kart alalım. En azından bir seçim olsun burada. 3 tane kart alacağım. Beni dinleyen arkadaşımın niyetlendiği aklındaki kişi tam şu anda ne söylemek istersin? Hatta 4 alalım. İçime 4 geliyor nedense. 4 almak istiyorum bu sefer. Hadi bakalım. Evet, içinizden hangisi geliyorsa niyetinizi alın, o kişiyi düşünün. Şöyle deyin hatta, şu an sevdiğim insan, kalbimdeki insan, düşündüğüm kişi tam şu anda bana neyi söylemek isterdi? 1, 2, 3 ve 4. Hadi bakalım, birinciyi açıyorum. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Muhtemelen evet. Yani hani üçüncü kişiler dediğimiz dış olası etkenler bununla ilgili bir sorun yaşıyor olabilir. Bu tabii ki ilişkinize yansıyor. İkinci kartımız her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Yani her şey yoluna girecek ve ben ne olursa olsun seninle olan umudumu da kaybetmiyorum. Ve bu duyguları, hani bir umut duygusu içerisindeyim. Yani en azından hani bu umudum bana bir sevinç, bir mutluluk veriyor. Peki üçüncü kartı seçenler için beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Evet, yani sizin bu ilişkideki beklentileriniz tabii ki beklentiden beklentiye değişebilir. Ne bekliyorsunuz? Burada bunu yerine getirebilir mi? Kendinden emin değil. Belki sizin beklentiniz çok büyük bir şey değildir ama hani onun yaşadığı durumlarla ilgili de muhtemelen hani kendine güvenememesi ya da yapabilir miyim ya yapamazsam gibi korkular oluşturmuş. Ve son dördüncü kartımız. Sana gelmeyi çok düşündüm ama geliyor. Evet, <laughs> bence şöyle söyleyeyim, aslında dördü de buradaki enerjiye hemen hemen uygun geldi. Ama özellikle bu kart, dördüncü kart gerçekten sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Ama zaten o düşünceler aktifleştirilecek. Yani yapacağı hamleler var. Çünkü bakın birbirini takip eden sözler var burada. Ailesiyle ve çevresiyle olan sorunları atlatmak, her şeyi yoluna koyarak mutluluğu ve o umuduyla yeniden yaşamak ve biraz buradaki tedirginliği dediğim gibi beklentilerle ilgili kendine zaman zaman güvensizliği, belki cesaretsizliği, bunu yapıp yapamayacağını da bilemiyor. Ama sana gelmeyi çok düşündüm ve Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yapmak istedim bir anda. Hani bu son kart olduğu için. Peki gerçekten olacak mı bu? Bakalım. Evet, bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Evet, o yüzden sana şu ana kadar belki gelemedim. Belki işte sessiz kaldım. Nedir peki durum? Seni kaybetmekten korkuyorum. Yani <laughs> böyle sırayla açıp gitmeyelim. Yani evet, sana gelmeyi çok düşündüm. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Belki şu an odaklandığı çok şey olabilir. Ama seni kaybetmekten korkuyorum. O yüzden bir şeyleri toparlayarak, bir çözüme kavuşturarak yeniden zaten ilişkinizde oluşturması gereken ne varsa bunları yapacağını da <clears throat> söylüyor. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekilde. Tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Size uymayanları tabii ki kabul etmeyin. Enerjinizin uyumlanması önemli biliyorsunuz ve hikayenize uyanlar önemli. İnşallah herkesin her şey gönlünce olur. İsteğiniz, dileğiniz her ne varsa en kısa zamanda en iyi şekilde gelsin diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.